Türk Sağlık Sen Çorum Şubesi'nin gerçekleştirmiş olduğu toplantıda bir konuşma yapan Türk Sağlık Sen Genel Başkanı Ahmet Kahveci, mücadelelerinin kendileri için anlamlı olduğunu söyledi.
Türkiye Kamu Sen'in, Türk Sağlık Sendikası'nın hak mücadelesinde hep doğrudan yana, adaletten yana tavır sergiledik, demokrasiden yana tavır sergiledik. Bundan sonra da bu şekilde temel ilkeler çerçevesinde sendikacılık yapmaya devam edeceğiz. Şunun sözünü veriyoruz. Asla inandığımız değerlerden taviz vermeden, eğilmeden, bükülmeden bu ülkede adam gibi sendikacılığın nasıl yapılacağını bu Türkiye'ye her zaman göstereceğiz. Mücadelesinin üzerinden sayısızca siyasi iktidar gelmiş geçmiş ama hiçbir dönemde inandığı değerlerden taviz vermeden yoluna devam etmiştir. Onun için Türkiye Kamu Sen'in mücadelesi anlamlıdır, değerlidir. Şimdi değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, bugün, dün daha doğrusu Anayasa Mahkemesi bir karar açıkladı. Hükümetin yapamadığını Anayasa Mahkemesi yaptı. Ne yaptı? Kamu görevlilerinin, kamu çalışanlarının otuz yılın üzerindeki hizmetleri emekli ikramiyesine esas olarak değerlendirilmiyordu. Yıllardır söyleriz, hükümete çağrı yaparız. Bu haksızlığı, hukuksuzluğu ortadan kaldırın diye. Siz nasıl olur da çalışanınıza otuz yıl çalışmasının üstüne herhangi bir tazminat ödemezsiniz? İşçiye ödemiyor musunuz? İşçi kırk senede çalışsa, elli senede çalışsa kıdem tazminatını alıyor. Bununla ilgili çok çalışmalar yaptık Türkiye Kamu Sen olarak. İmza kampanyaları düzenledik, sürecin kamuoyunda gündemde tutulması için çalışmalar yaptık. En sonda Kamu Personeli Danışma Kurulu'nda, Çalışma Bakanlığı bünyesinde bu kurul oluşturulmuş vaziyette konfederasyon başkanları katılıyor. Bir yıl önce prensip kararı alınmıştı. otuz yıl sınırlamasının kaldırılarak bu sürenin otuz beşe çıkarılmasıyla ilgili. Maalesef iktidar, maalesef hükümet başka konularda olduğu gibi bu konuda da atmış olduğu imzanın en azından prensip kararının gereğini yapmadı.